Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Girişim Elektriğin Borsa İstanbul'da işlem göreceği tarihler açıklandı. Ee, baktığımız zaman e, sekizinci ayın on dokuzu iki bin yirmi bir yılında Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacakmış. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman ise Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret A Ş'nin yirmi yedi milyon T L nominal değerli paylarının halka arzı tamamlanmış olup şirketin sermayesini temsil eden yüz on beş milyon nominal değerli payları kotasyon yönergesinin sekizinci maddesi çerçevesinde kota alınmıştır. Halka arz edilen şirket payları sekizinci ayın on dokuzu iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Yıldız Pazar'da on yedi T L ba-, e, pay bas fiyat, GESAN kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacaktır. İlgili sırada maksimum emir değeri ise arkadaşlar üç milyon T L olarak belirlenmiş. Yani üç milyon T L'lik bir em-, maksimum emir verebilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. sekizinci ayın on dokuzu iki bin yirmi bir yılında e, Girişim Elektrik Sanayi işlem Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlıyor. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.